Evet FM severler, yeni videoya hoş geldiniz. Ligde artık son 6 hafta. Liderlik devam ediyor. Şimdi Köln deplasmanı. Bu yılın sürpriz takımı aslında Köln. Uzun bir süre lider gitmişti. Deplasmanları da çok zor olur. Şimdi geliyoruz. Halstenberg Campbell orta, kaleci Horn. Çoğu takım bugün oynuyor maçını. Lorente, Olmo kaptırdı. Mukiele araya girmişti. Dani Olmo, Sabitzer şimdi. İçeri girdi. Çok kötü vuruş Sabitzer. 20. dakikaya giriyoruz. 0-0'lık beraberlik devam ediyor. Mukiele şimdi. Mukiele. Pas. Olmo. Çok iyi gördü. Sabitzer alabilecek mi? Hayır. Baskı var. Piano Sisto basıyor şu anda Tielemans. Mere. Pas kötü. Mukiele, Olmo. Timo Werner seviyor bu pozisyonları. Ah ya, farklı yandan. 30. dakikaya girdik ve bir korner orta. Skhiri. Kainz. İyi top çevirdi Köln ekibi. Tielemans. Pas şimdi Schmitz. Orta güzel. Tielemans ve gol. 31. dakikada 1-0 öne geçiyor Köln. Haydi beyler, haydi beyler. Evet, 1-0 geride tamamladık ilk yarıyı. İkinci yarı erken atacağımız bir gol her şeyi değiştirebilir. Takıma güveniyoruz. 60. dakika. Artık 70. dakikayı geride bırakıyoruz. Çift forvete dönmemiz lazım. Laimer çıkacak.
Tüm hatlarımızla basacağız artık. Son 10 dakikada. Köln iyi kapandı. Mukiele iyi geldik. Şimdi Werner top aldı çizgiden. Campbell. Halstenberg. Halstenberg. Çok kötü oynadı. Tielemans girdi araya. Schmitz. Çok adamla öndeyiz. Arkalara Draxler. Julian Draxler. Köşe vuruşu. Kainz kullanacak. Kainz'in ortası. Timo Werner kontra gelir mi? Hayır. Son ataklar. <clears throat> Llorente verdi pasını. Poulsen karşı karşıya. Sisto. Gol! Sisto. 90. dakikada attı golünü. Pione Sisto. Şimdi orta, kafa dışarı. Artı 3. Son ataklar. 3 puan için bastırıyoruz. Çok adamla öndeyiz. Gol de yiyebiliriz. Mukiele kaptırmadı. Sabitzer. Sabitzer. Oo, artık oyuncularımız oyundan düşüyor. Kainz. Hector. Kainz. Hata geldi. Poulsen yetişti mi? Yetişti, karşı karşıya Poulsen. Yapma Poulsen. Yapma Poulsen. %100'lük gol şansını kaçırdı. Ve karşı atak şimdi son saniyeler. Ve maç bitiyor artık. 1-1. Yapacak bir şey yok. Liderliğimiz devam ediyor. Diğer maçlar bakalım ne olmuş. Schalke yenmiş. Dortmund berabere kalmış. Leverkusen berabere. Bayern berabere. Biz de berabere. Evet. Evet, puan durumu 3'e indi. 5'ten 3'e iniyor. Schalke ile aramızda. Diğerleri yarıştan koptu gibi artık. 8 puan çok zor. Schalke ile birlikte şampiyonluk yarışında son 5 haftaya giriyoruz. Haftaya Paderborn ile oynayacağız. Evet, şampiyonluk yarışında evimizde Paderborn ile oynayacağımız maç. Son 5 hafta kaldı artık. Şampiyonluk yarışı 3 puan fark var. Schalke ikinci. Müthiş bir yarış var Bundesliga'da bu sene. Hadi beyler, bu maçı alalım evimizde.
Evet. 5. dakika. Paderborn hata yapmayın. Aman diyeyim. Collins. Mukiele araya gir oğlum. İnanılmaz bir gol yiyoruz. 5. dakika daha. Of. Dakika 5 gol yedik. Beklenmeyen bir gol. Şimdi geliyoruz Halstenberg. Timo Werner. Halstenberg. Timo Werner. Pas çıkardı ve gol. Sabitzer. Biz de buradayız diyor. Bravo. 1-1 yakaladık 22. dakikada. Schalke 1-0 önde. Dortmund önde. Bu maçı kazanmamız gerekiyor. Haydi beyler. Haydi beyler. <clears throat> İlk yarıda son 5 dakika. Paderborn geliyor. Halstenberg aldı, şimdi kontraya çıkardı takımı. Halstenberg. İçeride Werner var. Vuracak mı? Vuracak. Korner. Ve Schalke sanırım gol yedi. Atmış. Orta kafa dışarı. İlk yarı 1-1 bitiyor. Haydi beyler. Lütfen bu maçı alalım. 1-1'lik beraberlik. 55. dakika. 60 dakika 65. Haydi beyler lütfen alalım bu maçı. Çok önemli. Geliyoruz Halstenberg. Olmo. Laimer'in ortası. Werner bomboş gol. Gol. İşte bu beyler. İşte bu. Böyle devam. Aslanım Werner be. Aslanım Werner be. <clears throat> Kapic. Laimer'i geriye çekiyorum. Campbell'ı da alacağım. Son 20 dakika artık maçta. Temkinli oynayacağız. Rakip talimatlarımı vereyim. Olmo. At rahatlat bizi. Timo Werner. 39. golü bu sezon. 3-1 yaptı. Yine rahatlattı bizi Timo Werner. Mükemmel bir oyuncu. Harikulade bir oyuncu. Emil Forsberg'i de alacağım oyuna. Mukiele'yi de çıkaracağım. Çok yoruldu. Son 10 dakikaya o kadar rahat giriyoruz ki.
87. dakika. Bir gol daha mı izleyeceğiz? Müthiş paslar. Werner şimdi ceza sahasına girdi. Ayağın dışıyla dışarı. Artı 4 ve maçın galibi Leipzig. Schalke ne yapmış diye bakıyorum. 3-0 kazanmış. Dortmund 3-1. Herkes kazandı. Evet, liderliğimizi koruduğumuz bir maç ve haftaya Hoffenheim deplasmanı olacak. Evet, sıradaki maçımız Hoffenheim Leipzig. Çok zor bir deplasmandayız. Son 4 hafta ligde zorlu deplasmanı kazanmak zorundayız. Şampiyonluk için. Haydi çocuklar. Hoffenheim geliyor. Kramaric orta. Mvogo. Kısa oyunu Mvogo eliyle çok güzel başlattı Olmo'ya. Olmo'dan Werner, Timo Werner. Ortası. Pione Sisto. Sevdiği yerler. Sisto vurdu. Korner. Olmo ortası. Laimer aldı. Kaptırdı. <clears throat> 20. dakikadayız şimdi. Haydi beyler. Bir gol. Bir gol. Hübner. Baumann verdi pasını. Kaderabek. Adams. Güzel deneme Halstenberg. Hata yapmayın çocuklar. Mukiele. Sabitzer. Olmo. Araya Sabitzer. Sabitzer vuracak. Kaleci Baumann. 30. dakika, fena değiliz. Ama gol lazım. Gol lazım. Gol lazım. İlk yarının sonlarına yaklaştık. Mvogo verdi pasını Lorente. Mukiele yapma oğlum. Yapma. Yapma. Gel gel. Dışarı vuruş ve gol. Hoffenheim öne geçiyor. Yapmayın çocuklar. Yapmayın. Haydi beyler. Haydi. Haydi. 1-0 geride tamamladık ilk yarıyı. Çok zor bir deplasman zaten. Ama hiçbir şey bitmiş değil. Kaderabek verdi pasını. Kaderabek orta. Sabitzer. Werner'e geçti mi? Geçmedi ama Werner aldı. Werner. İçeri bak Werner. Orta. Tekrar Timo. Olmo. Sisto. Karambol Werner. Kaleci direkt. Taç.
65. dakika. Hayallerimiz gitgide azalıyor. Umutlarımız tükeniyor. Hadi beyler, yapmayın, yapmayın. Dakika 80. Son şanslar artık. Son bir atak olacak mı bakıyorum. Olmo. Orta. Kaleci Baumann. Uzaklaştırdı. Defans bir kişi artık. Açık vereceğiz. 90 artı 3 ve maç bitiyor. Hoffenheim karşısında 1-0 mağlup olduk. Evet, son maç Hoffenheim'e maalesef kaybettik. Zor bir deplasmandı. Ve son puan durumu son 3 maça girerken 65 puan Schalke lider ve 1 puan gerisinde Leipzig biz. Evet, son maçlarımıza şöyle bir göz atalım. Düsseldorf evimizde, Dortmund evimizde ve Augsburg'la deplasmanda son maçı oynayacağız. Evet, son 3 maçı da bir sonraki videomuzda ilk sezonun son videosunda oynayacağım. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.